5. sınıf matematik dersi 1. dönem 2. örnek yazılı sorularını ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, burada 10 soruluk bir sınavımız var. Her soruyu 10 puan üzerinden değerlendirebilirsiniz. İsterseniz önce durdurun. Sizler bir çözün. Daha sonra bizim yardımımızla aldığınız puanı da hesaplayabilirsiniz. Hesabı da yorumlara atarsanız sevinirim sevgili öğrencilerim. Aşağıda verilen birimleri istenilen birimlere çeviriniz. Biraz daha büyütelim. 4 dakikayı saniye çevireceğim. Yeter ki birimler arasındaki geçişleri bil. Değil mi? Yani dakikanın kaç saniye olduğu, işte yılın içerisinde kaç gün var, kaç ay var gibi. Haftada kaç gün var gibi. Şimdi 4 dakikayı saniyeye çevireceksin. 1 dakikada 60 saniye olduğunu biliyorsun. 60 ile 4'ü çarparak saniye çevirebilirsin. Zihinden bile yapabilirsin. 6 kere 4 24, 0 ile birlikte 240 saniye eder. 5 saat 4 dakikayı dakikaya çevireceğim. Hemen yapalım. Şimdi 1 saatte 60 dakika var. 5 saatte bunu da zihinden yapabilirsin. 6 kere 5 30, 0 ile birlikte 300 eder. Bitmedi. Yanında 4 dakika daha var. Yani 5 saat 300 dakika eder. 4 dakikası daha var. Etti sana 304 dakika. Buraya da hemen 304 dakikasını yazdım. C'ye baktığımız zaman 345 dakikayı saat ve dakikaya çevirmemizi istiyor bizden. Şimdi saat ve dakikayı hemen çevirelim. Her 60 dakika 1 saatti. Sen burada geleceksin 345'i 60'a böleceksin. 3'te 60 yok. 34'te yok. 345'te 65 kere var. 5 kere 60 var. 5 kere 60, 60'ın her bir dakikası 60 dakika, her 60 dakika 1 saatse o zaman orada 5 saat oluyor. Değil mi? 5 kere 60 300 eder. Çıkarttım ve 45 dakikayı buldum. Hemen yazdık 5 saat. Şurada da bir de kalan var sevgili öğrenci. O kalanı da dakika kısmına direkt yazabilirsin. 90 ayı yıl ve ay cinsinden yazılmasını istiyor sevgili öğrenciler. Her 12 ay bir yıldır. O zaman 90'ı ben 12'ye bölerek kaç yıl kaç ay olduğunu bulabilirim. 9'da 12 yok. 90'da 12. 7 kere var. 7 tane 12 84. 7 tane 12'nin 84 olduğunu bilmiyorsan 7 kere 2 14'ün 4'ü elde var. 1 7 kere 1 7 1'den de 8 diyebilirsin. Çıkarttım 6. 7 yıl 6 ay. Yani kaç kere varsa onu direkt yıl kısmına yaz. Geri kalan da yukarıda yaptığımız gibi ay kısmına yazabilirsiniz. Bu şekilde yaptıysan 10 puan aldın. Eksiklerin varsa her soruyu 2,5 puandan hesaplayabilirsin. 2 numaralı sorumuz. Bir sinema salonunda 18 sıra, her sırada 15 koltuk vardır. Bir kişilik sinema bileti 8 lira olduğuna göre sinema salonunda olduğunda kaç liralık bir gelir elde edileceğini bulunuz diyor. Hemen bulalım. 18 sıra var ve her sırada da 15 tane koltuk var. 18 ile hemen 15'i çarpıyorum ve Salonda kaç tane koltuk olduğunu bulacağım. 5 kere 8 40'ın 0 elde var. 4 5 kere 1 5. 4 elde 9. 1 kere 8 8. 1 kere 1 1. Topluyorum hemen. 0 aşağıda 9 8 daha 17'nin 7'si elde var. 1 de ekledim. 270. İşlemi yaptıktan sonra yeter ki neyi bulduğunu bil sevgili öğrenci. Biz koltuğu bulduk. Çünkü bir işleminde mesela bırakıyor. Yani yarısını yapınca tutup sana 5 puan vermiyor burada öğretmen. Sonuca kavuşturman gerekiyor orada. Şimdi 270 koltuk bulduk. Benden koltuk sayısını mı istiyor? Ya kaç liralık bir gelir elde edilmiştir diyor, değil mi? 270 tane koltuk var ve bu koltukların her kişi oturdu. 270 kişi oldu. Her birinden 8 liralık bir gelir elde edersem 8 kere 0 0, 8 kere 7 56'nın 6'sı elde var 5. 8 kere 2 16, 5 elde 21 eder. 2160 TL'lik bir gelir elde edebilir. Bu şekilde yaptıysan 10 puan daha cebinde. 3 numaralı sorumuz. Saat 8.30'da işe başlayan Mehmet Bey saat 16.10'da işten çıkmıştır. Buna göre kaç saat ders çalıştığını bulur. Şöyle yapalım. Spora gidiyorsun, 8'de başladın, 10'da bitirdin. Kaç saat sürdü? 2 saat. Ne yaptın? 10'dan 8'i çıkar. İleri tarihten geri olan tarihi çıkartacağız. O zaman biz de ileri tarih olan, ileri zaman olan 16.10'dan geri zaman olan 8.30'u çıkartmamız gerekiyor. 10'dan 30 çıkmaz. Hemen bir dakikaya bir göz ucuyla bir bak. Hemen 0'dan 0 çıkmaz falan yapmayalım. Dikkat et. Saat ve dakika var. Komşudan bir elde alamazsın. Komşudan bir saat alırsın burada. 10'dan 30 çıkmaz. Komşuya git bakalım sevgili öğrencim. 16 tane saati var. İste bir tanesini rica et, verir sana. Bir saatini al. Geriye kaldı 15 saat. 1 saat aldım. 1 saatin 60 dakika olduğunu biliyorsun değil mi? 60 dakika. 10 da burada var. Etti sana 70 dakika. Şimdi başlayabilirsin. 70'ten 30 çıktı. 40 kaldı. Nokta. 15'ten 8 çıktı. 7 kaldı. 7 saat 40 dakika çalışmış bu Mehmet Bey. Umarım iyi gidiyordur. Umarım 30'da 3'te 3 yani 30 puan almışsındır sevgili öğrencim. Puanlarını da bekliyorum sevgili öğrencim. Yazılı notunu da burada yine paylaşabilirsin. 10 milyonlar basamağında 3, binler basamağında 8 ve yüzler basamağında 6 rakamı bulunan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada seçenekler üzerinden gitmen gerekiyor sevgili öğrencim. Şöyle seçenekleri biraz büyütelim, değil mi? En baştan itibaren 10 milyonlar basamağında 3 var. A seçeneğinden başlıyorum. Binler basamağında 8 var. Yüzler basamağında 6 var. Evet, ilkini de A seçeneğine koymuşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Bak, baştan yapalım. Şimdi birler, onlar, yüzler, binler, OB 10 binler, YB 100 binler. Milyonlar, OM 10 milyonlar, YM 100 milyonlar. 10 milyonlar basamağında bakın şöyle gösterelim. 7. basamak sağdan itibaren. 8. pardon. 10 milyonlar basamağında 3 var. Binler basamağı sağdan itibaren dördüncüsü. Burada da 1000 var.
Yüzlerde sağdan itibaren 3. basamağımız, orada da 6 var. Gerisine bakmaya gerek kalmadan doğru cevabı A seçeneğine koymuşlar. 5 numaralı sorumuz, yukarıdaki üslü ifadelerin açılımlarından hangisi veya hangileri doğrudur diyor bize. Üslü sayıda şunu bilmek gerekiyor. Şu ifadeyi ezbere bilmek gerekiyor. Yani ezber dediğimde formülde öğretmiyoruz sana. Alttaki sayıyı üstteki kadar yazıp çarpacağım. 3'ü bak şöyle yapalım. 7 4 diyor mesela. 7 üzeri 4. Alttaki sayı 7, üstteki kadar yaz. 7'yi bir kez yazdım, 2 kez yazdım, 3 kez yazdım, 4 kez yazdım. Ondan sonra da birbirleriyle çarpacaksın. Bu şekilde olur. Bakalım doğru mu? Bak 3'ü 2 defa yazacağım. 3'ü zaten 2 defa yazmış. Ve doğru bu. 2'nin 3. kuvveti. 2'yi 3 defa yazacağım. 1, 2, 3 defa yazmış işte bak. Bu da doğru. Seçeneklerde 1, 2 olacak. Seçeneklerde 1, 2 olacak. Hepsi de olabilir. Bakalım. 5'i 2 defa yazacaksın. Burada 5'i 5 defa yazma. 5'i 2 defa yazacağım, birbirleriyle çarpacağım. Burada 5'i 5 defa yazmış sevgili öğrencim. 3 numara olmaz maalesef. Hepsi gitti. Hepsi gitti, tepsi kaldı. Yanıtımız B seçeneği 1 ve 2. Yanıtımız B seçeneği dedikten sonra geçtik hemen bir diğer sorumuza. 6 numaralı sorumuz. Basit soru bunlar sevgili öğrencim. Yani parantez içinden başlaman gerekiyor. Parantez olmasaydı bölmeden başlar. Parantez var ama burada. Parantezi şöyle bir kutu içerisine alalım. Parantez ne biliyor musun? Trafikteki geçiş üstünlüğüne benzer. Yani polise yol vermek zorundasın. Ambulansın, polisin, itfaiyenin, jandarmanın geçiş üstünlüğü vardır. Onlara yol vermen lazım. Arkadan siren çaldığında o gidecek yani. Parantezi de böyle düşünebilirsin. Onların da ilk başta yapılma üstünlüğü vardır. 20 ile 25'in toplamı 45. Zihinden yapabileceğin, 3 saniyede yapabileceğin bir soru bu. Sildim bunu. Bu benim kafamı mı karıştırdı sanki? 45'i yazdım işte buraya. Sonra 45'i 5'e böl diyor. Cevap 9 değil mi? Kolay soruydu. 7 numaralı sorumuz. Şu tarafa alsak daha iyi olur sanki sevgili öğrenciler. Grafikte bir sınıftaki 5 öğrencinin ağırlıkları verilmiştir. Buna göre ağırlığı en az olan öğrenciyle ağırlığı en fazla olan öğrencinin ağırlıkları toplamı kaçtır? Bak 10'dan 100'e kadar sıralamış burada. Ağırlığı en az olan öğrenci. Yani şunlar hep sütun. Sütunları en küçük olan kısa boylusuna bak, Veli burada. En büyük olan da Seda. Bunların ağırlıkları toplamı kaçtır? Veli'den bir hiza çekelim yandaki sayılara doğru. 50'yi gösteriyor. Tamam. Veli'nin ağırlığı çıktı 50. Seda'dan bir hiza çekiyorum. Maşallah iki katı. 100 kilogram. Yazdık.
100 ve 50 ikisinin toplamını istiyor. Zihinden yapılır mı? Yapılır. Yanıtımız B seçeneği. 8. sorumuz bir bölme işleminde bölen sayı 8, bölüm 12 ve kalan olabilecek en büyük sayı ise bölünen kaçtır? Kalan olabilecek en büyük sayı ise, burada bir virgül bir anlam kayması var gibi ama yani kalanın en büyük olduğunu farz et diyor sana burada. Bu arada iki basamaklı bölmelerde zorlananlar varsa iki basamaklı bölme işlemi İbrahim Hoca kanalımızdan yine takip edebilirsiniz. Şimdi bu tarz sorular klasik sorulardır. Bir bölme işleminde bölen şudur, işte kalan şudur, bölüm şudur gibi sorularda ilk yapman gereken şu. Ve terimleri de bilmen gerekiyor. Kalan neresi, bölünen neresi, bölen neresi gibi. Bölen sayı 8 yazıldı burası. Bölüm 12 yazıldı. Kalan. Kalan 0 demiyor sana. Kalan olabilecek en büyük sayı ise bir özellik var. Kalan bölenden küçük olmak zorunda. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olabilir en fazla. 8 olamaz. 8'den küçük olacak. Diyor ki bana kalan en büyük sayı ise olabilecek en büyük sayı 7 olur. Başka olamaz yani. Niye olamaz? 8 olursa 8 içerisinde de 8 olur. Yani demek ki 7 olabilir. Bir küçüğü. Nasıl buluyorduk peki bölüneni? Bu ikisini çarp, bunu topla. Bölenle bölümü çarparım. 12 ile 8'in çarpımı 96. Üzerine kalanı eklerim. 96, 7 daha. Bölüneni burada en fazla 103 şeklinde bulabilirim. 9 numaralı sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Her biri 2 puandan 5 tanesi var. Toplamda 10 yapmaya çalışalım sevgili öğrencilerim. 857 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlarsak 857 sayısını yuvarlamak için ben son iki basamağına bakarım. 50'den büyük bir sayıysa bir sonraki yüzlüğe. 800'den sonra gelen yüzlük 9. yüzlük olur. 900 yazdım. Bir diğeri. 301 milyon 802 bin 562 sayısının binler basamağında. Binler bölüğü demiyor. Buraya mesela tutuyor 802 yazıyor. Yanlış. Birlikler, onluklar, yüzlükler, binler basamağı sağdan dördüncü. İki tane var binler basamağında. 2000'lik. Yazdık. 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7. 4 tane 7 var orada. 4 üzeri 7 yazma. 7 kere 4 yazma. İfadesini üstü olarak gösterirken 7'nin üstüne ne yazılır diyor. Alttaki sayı şimdi çarpılacak olan sayılar 7. Kaç defa yazılmış? 4 defa. Sen bunu 7 üzeri 4 şeklinde okursun. 7'nin üzerine ne yazılıyormuş? 4 yazılıyormuş. 4'e geçtik. 6 üzeri 3 sayısı şeklinde okunur. Söyledik zaten. 6 üssü 3. 6 üzeri 3. 6'nın 3. kuvveti. Hangisi tercihine gider? 6'nın 3. kuvveti diyorum ben. 3. kuvveti. 6 üzeri 3. 6 üssü 3. 6 üzeri 3. 6'nın 3. kuvveti şeklinde okuma yapabilirsin.
20 milyon 256 bin 2 doğal sayısında 6 rakamının basamak değeri. Büyütün mü biraz? He? Sana söylüyorum, büyütün mü? Büyüttüm. 6 rakamı. Hangi basamakta? Binler basamağı. 6 tane binlik çıkartamadım mı? 6 tane binlik 6000 eder. Ya da 6'yı yazdıktan sonra sağ tarafına rakamlara bak. Kaç tane rakam var? 3 tane. 1, 2, 3. Bitti. Bitti bitti. 6000. Bu şekilde yaptıysan ya da her yaptığın doğru için kendine 2 puan daha yazabilirsin sevgili öğrenci. 10 numaralı sorumuz, son sorumuz sevgili öğrencilerim. Yorumlara unutmayın sevgili öğrenciler. Umarım 9'da 9 gidiyorsundur, 90 ve bununla birlikte 100'ü alırsın. Ama önemli değil. Bazıları şöyle diyor. Ya 96 aldım ağlamaya başlıyor. Çocuklar 85'in üzerindeki nota iyi diyorlar. Çok iyi diyorlar hatta. Ya 90 alırsın, 95 alırsın. Bazen bir dikkatsizliğin olabilir. Bunlar sorun değil. Yani sorunu 40 alınca et. Ya da durumuna göre yani. İyi, çok iyi bir öğrencisin. 60 alırsan sıkıntı et ama 90 alırsan da o kadar sıkıntı etme. Ya da vasat bir öğrencisindir. 60-70 aldığında da sevinmesini bil sevgili öğrenci. Göreceli bir kavramdır. Kişiden kişiye göre değişir. Öznel anlatım gibi. İçinde tabakların bulunduğu 32 koli bir kamyona yükleniyor. Her koli içinde 10'ar tane sıra, her sırada 24 tabak vardır. Kolilerde toplam kaç tane tabak vardır diyor bize. Şimdi 32 tane koli kamyonda var. Her kolide 10 tane sıra var. 32 kolide kaç tane sıra olur? 32 ile 10'u çarparım. Zihinden yap bence bunu. Bir sayı sıfırla çarparken sağına bir sıfır atman yeterli. İşlem bile yapma. 320 sıra var. Ne bulduğunu bil bil. Sıra. Sırayı buldum ben. Her sırada 24 tane tabak vardır. 320 tane sıranın her birinde 24 tane tabak varsa 320 ile hemen 24'ü çarpar. Kolilerde ya da bu kamyonda toplam kaç tane tabak olduğunu bulabilirsin. 0, 4 kere 2, 8, 4 kere 3, 12, 2 kere 0, 0, 2 kere 2, 4, 2 kere 3, 6. Topluyorum. 0, 8, 6 ve 7. 7680 tane tabak vardır.